Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bunu başta söyleyeceğim bu sefer. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bir destek verin. Sizden ricam. Bugün yine hayvanlara gidiyoruz. Köpeklerim burada. Duman. Mafyayı getiremedim. Arkadaşlar sabah sabah köpeğe bindiler yine. Ya bir açıyorum olmuyor, iki açıyorum olmuyor. Bilmiyorum ne yapacağım. Üçünü getirdim arkadaşlar, bakın. Orada gidiyorlar. Şurada. Yobazından kar orada. İşte yarın belki mafyayla dumanı getirebilirim. Onu köyde bağlayacağım zincire. Dumanla birlikte dağa getireceğim. Yoksa bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Çünkü bahar geldi, sıcaklar artmaya başladı. Köpekler yara alırsa hani gerçekten çok kötü. Yarın ona iğne vur, buna iğne vur, iyileştir derken zaman alıyor her şey. Arkadaşlar dün de gittim yine mozuk mal aldım bunların yanına. Bir 7 tane. Bir 7 tane daha alacağız. Onları da daha katmadım bunların içine. Bir iki gün köyde alışsınlar onlar kapıya bacıya. Otlamayı öğrensinler. Dışarıdan getirdim daha. Tam bilmiyorum. Hayvanlar daha çıkmış mı çıkmamış mı? Yani daha çıkmamışsa arkadaşlar danayken <clears throat> sıkıntı. Hem gelişme konusunda sıkıntı. Dışarı bırakıyorsun, otlamayı bilmiyor, yürümesini bilmiyor. Uçurumdan atlıyor, oradan atlıyor, buradan atlıyor. O yüzden bir iki gün öyle kapıdan şey yapsın, alışsınlar. Ondan sonra getireceğim, katacağım. Biraz çile çekeceğiz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aydın su içiyor. İç oğlum iç. İçin, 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 su için. İçin oğlum, için oğlum.
Arkadaşlar bu da biliyorsunuz mayalık tosunumdu. İnekleri çeviriyordum. Aydan. Hayır oğlum yapma. Yapma. Haydi. Tamam oğlum hadi git. Hadi git. Hadi git. Hadi. Hadi git. İşte öyle dediğim gibi mafyayla yani köpeklerim uyuşmuyor. Gerçekten de uyuşmuyor. Ya açıyorum hemen gidip ona dalıyorlar. Açıyorum hemen gidip ona dalıyorlar. O yüzden de moralim bozuluyor. Ne bileyim ya. Şu an kararsız bir durumun içine düştüm öyle. Ama dumanla şeyi bir getireceğim. Mafyayı bir getireceğim. Alışsınlar o şekilde. Yani mafyanın da gerçekten hiç daha gelesi de yok ama bilmiyorum. Bakacağım. Deneyeceğim. Yarın onu kesinlikle getireceğim. Dumanla dişiyle birlikte getireceğim. Hadi geç oğlum. Hadi geç. Hadi hadi geç. Diğer mallar gitti hadi. Arkadaşlar bu arada da köpeğin ismini Çobanın Doğadaki Sesi. Aydın ne yapıyorsun oğlum? Çobanın Doğadaki Sesi. Baki abi koydu ismini. Buradan da ona selamlar olsun. Sevdiğimiz bir abimiz. Bazı arkadaşlar ismini beğenmiyorlar da mafyanın. Abi mafya olur mu diye falan. Dediğim gibi Baki abi koydu. Çobanın Doğadaki Sesi. Dedi Murat adını ben koyayım. Tamam dedim abi, sıkıntı yok. Geçileri de getirdim bugün. Geçiler de alışsın. Yavruları vardı içeride biliyorsunuz 3 tane. Kaçıyorlar. Geç oğlum hayır. Arkadaşlar dişi hayvan olsa gerçekten sessiz, sakin otluyorlar. Hiç birbirlerinin yüzüne bile bakmıyorlar. Bu erkek hayvanların da işte bu huyu var. Yani bakşa bir hayvan gördüğü zaman böğürtüye çöküyorlar arkadaşlar. Bağırmaya işte. Ondan sonra birbirlerinin üstüne atlıyorlar. Ne bileyim. Baya bir sıkıntılı erkek mal. Arkadaşlar bu sene önümde 35-40 tane erkek mal olacak. Bu şekilde 35-40 tane mal olacak erkek mal. Bu işi de 25 senedir 20 senedir yapıyorum.
<coughs> Yani bu mal da benim illacım, öyle diyeyim size arkadaşlar. Ben de bunlarla mutlu oluyorum. Ben de bunlarla para kazanıyorum. Ben de bunlarla hayatımı sürdürmeye devam ediyorum. Herkesin bir kazanma tarzı var. Herkesin bir kazanç farkı var. Biz de bu şekilde devam ediyoruz. Az olsun, öz olsun, bereketli olsun arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Hayvancılık da kolay değil. Sıkıntılı. Ama 2 yıldır gerçekten bayağı bir sıkıntıya girdik. Yani yiyecekleri pahalı. Ne bileyim, tarlamıza gübre alıp sepemiyoruz. Pahalı. Yani hep sıkıntı arkadaşlar, bilmiyorum. Bakalım böyle 1-2 sene daha yapalım, ne olacak. Gelin oğlum. Arkadaşlar bakın, kar falan da kalmadı. Bizim köyün üstündeki yüksek dağlarda var. Gördüğünüz gibi. Ağlıyorduk burada 15-20 gün önce, bu kar ne zaman kalkacak, ne zaman kalkacak. Kar falan da kalmadı. Bakın böyle. Şu anda ortalık yeşermeye başladı arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Oradan güneş vuruyor. Köpeklerim yok. Nereye gittiler bunlar? Bunlar bayağı bastı gittiler önden arkadaşlar. 2 gündür zincirdeler. Dün hayvanları çıkarmadım. Aşırı bir derecede rüzgar vardı. Böyle kıyamet kopuyordu resmen. Dün bırakmadım. Onlar da zincirdeydi köpekler. O yüzden bugün biraz enerjileri full. Bayağı bir ilerideler. Oynuyorlar orada. Göstereceğim şimdi size. Bakın şimdi köpekler burada oynayarak geliyorlar. Gel oğlum gel. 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 Bakın ne yapmışlar birbirlerine. Bakın hele bakın. Gel oğlum. Gel. Gel. Sabah cobaza vurdum arkadaşlar bir tane. Mafyaya bindi. O kattı, karıştırdı ortalığı. O yüzden ona bir tane vurdum. Yobaz oğlum. Hadi oğlum. Tut. Tut. Gel abi yanı gel. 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 Gel bu yanı gel. Gel. Gel oğlum gel. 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 Oradan güneş vuruyor arkadaşlar şöyle. Gel oğlum gel.
Haydi oğlum tut tut. Karo kaçtı. Yobaz kaçtı oğlum. Han. Ha ha ha. Pişt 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 pişt. Pişt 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 pişt. Ha, dumana bakın. Ne var oğlum ileride? Ne var oğlum? Ne var oğlum? He? Ne var oğlum ileride? Duman. Seni yerim lan. Seni yerim lan. Duman. Hayvanlar da böyle otlayarak gelsinler peşime. Ben de önden gideyim böyle. O Duman yattın. Kızım. Kızım yattın. <laughs> Şu boya bakın, şu uzunluğa bakın arkadaşlar. Şu tipe bakın. Yok, bilerek yapıyor bakın. Kardeşleriyle oynayacak. Şimdi bu yatıyor ki kardeşlerinin yanına çağırmak istiyor. Bakın dişlerine. Duman tut, kardeşin geldi. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım oğlum. Al, al karo. Yobaz tut oğlum. Al, al. Pişt, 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 pişt. Tut. Tut oğlum tut. Arkadaşlar bazen böyle sağa sola kıs kıs yapıyorum. Alışsınlar, öğrensinler. Ben köpeğe os kıs dediğim zaman suratıma baktım, ben sinirleniyorum gerçekten. Ya köpek os kıs diyorum işte, bir şey var da. Sıkıntılı bir ortam. Yani anla ki bu bir sorun demektir. Ama köpek halen yüzüme bakıyorsa <laughs> ya sinirleniyorum işte onlara öyle. Ama benimkileri iyi alıştılar. Os kıs dediğim zaman geziyorlar böyle daha yukarı. Karo yine kertenkele mi yakalıyorsun oğlum? Ne var orada oğlum? Kertenkele. He? Kertenkele mi var oğlum? Karo. Arkadaşlar işte köyümüzün hali de bu. Ovamız da bu.
Köyümüzün altına. Şu köyde başka bir köy arkadaşlar, aramızda 3,5 kilometre fark var. Sınırımız. Şu gördüğünüz düz aracı komple bizim köye aittir. Şöyle gidiyor arkadaşlar bakın. Böyle şurası da bizim köy. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bunu başta söyleyeceğim bu sefer. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bir destek verin. Sizden ricam. Bugün yine hayvanlara gidiyoruz. Köpeklerim burada. Duman. Mafyayı getiremedim. Arkadaşlar sabah sabah köpeğe bindiler yine. Ya bir açıyorum olmuyor, iki açıyorum olmuyor. Bilmiyorum ne yapacağım. Üçünü getirdim arkadaşlar bakın. Orada gidiyorlar. Şurada. Yobazına kar orada. İşte yarın belki mafyayla dumanı getirebilirim. Onu köyde bağlayacağım zincire. Dumanla birlikte dağa getireceğim. Yoksa bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Çünkü bahar geldi, sıcaklar artmaya başladı. Köpekler yara alırsa hani gerçekten çok kötü. Yarın ona iğne vur, buna iğne vur, iyileştir derken zaman alıyor her şey. Arkadaşlar dün de gittim yine mozuk mal aldım bunların yanına. Bir 7 tane. Bir 7 tane daha alacağız. Onları da daha katmadım bunların içine. Bir iki gün köyde alışsınlar onlar kapıya bacıya. Otlamayı öğrensinler. Dışarıdan getirdim daha. Tam bilmiyorum. Hayvanlar daha çıkmış mı çıkmamış mı? Yani daha çıkmamışsa arkadaşlar danayken <clears throat> sıkıntı. Hem gelişme konusunda sıkıntı. Dışarı bırakıyorsun otlamayı bilmiyor, yürümesini bilmiyor. Uçurumdan atlıyor, oradan atlıyor, buradan atlıyor. O yüzden bir iki gün öyle kapıdan şey yapsın, alışsınlar. Ondan sonra getireceğim, katacağım. Biraz çile çekeceğiz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Aydın su içiyor. İç oğlum iç. İçin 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 su için. İçin oğlum, için oğlum. Arkadaşlar bu da biliyorsunuz mayalık tosunumdu. İnekleri çeviriyordum. Aydın. Hayır oğlum yapma. Yapma. Haydi. Tamam oğlum hadi git. Hadi git, hadi git, hadi. Hadi git. İşte öyle dediğim gibi mafyayla yani köpeklerim uyuşmuyor. Gerçekten de uyuşmuyor. Ya açıyorum hemen gidip ona dalıyorlar. Açıyorum hemen gidip ona dalıyorlar. O yüzden de moralim bozuluyor. Ne bileyim ya. Şu an kararsız bir durumun içine düştüm öyle. Ama dumanla şeyi bir getireceğim. Mafyayı bir getireceğim. Alışsınlar o şekilde. Yani mafyanın da gerçekten hiç daha gelesi de yok ama bilmiyorum. Bakacağım. Deneyeceğim. Yarın onu kesinlikle getireceğim. Dumanla dişiyle birlikte getireceğim. Hadi geç oğlum. Hadi geç. Hadi hadi geç. Diğer mallar gitti hadi. Arkadaşlar bu arada da köpeğin ismini Çobanın Doğadaki Sesi. Aydın ne yapıyorsun oğlum? Çobanın Doğadaki Sesi. Baki abi koydu ismini. Buradan da ona selamlar olsun. Sevdiğimiz bir abimiz. Bazı arkadaşlar ismini beğenmiyorlar da mafyanın. Abi mafya olur mu diye falan. Dediğim gibi Baki abi koydu. Çobanın Doğadaki Sesi. Dedi Murat adını ben koyayım. Tamam dedim abi, sıkıntı yok. Geçileri de getirdim bugün. Geçiler de alışsın. Yavruları vardı içeride biliyorsunuz 3 tane. Kaçıyorlar. Geç oğlum hayır. Arkadaşlar dişi hayvan olsa gerçekten sessiz, sakin otluyorlar. Hiç birbirlerinin yüzüne bile bakmıyorlar. Bu erkek hayvanların da işte bu huyu var. Yani bakşa bir hayvan gördüğü zaman böğürtüye çöküyorlar arkadaşlar. Bağırmaya işte. Ondan sonra birbirlerinin üstüne atlıyorlar. Ne bileyim. Baya bir sıkıntılı erkek mal. Arkadaşlar bu sene önümde 35-40 tane erkek mal olacak. Bu şekilde 35-40 tane mal olacak erkek mal. Bu işi de 25 senedir 20 senedir yapıyorum.
<coughs> Yani bu mal da benim illacım, öyle diyeyim size arkadaşlar. Ben de bunlarla mutlu oluyorum. Ben de bunlarla para kazanıyorum. Ben de bunlarla hayatımı sürdürmeye devam ediyorum. Herkesin bir kazanma tarzı var. Herkesin bir kazanç farkı var. Biz de bu şekilde devam ediyoruz. Az olsun, öz olsun, bereketli olsun arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Hayvancılık da kolay değil. Sıkıntılı. Ama 2 yıldır gerçekten bayağı bir sıkıntıya girdik. Yani yiyecekleri pahalı. Ne bileyim, tarlamıza gübre alıp sepemiyoruz. Pahalı. Yani hep sıkıntı arkadaşlar, bilmiyorum. Bakalım böyle 1-2 sene daha yapalım, ne olacak. Gelin oğlum. Arkadaşlar bakın, kar falan da kalmadı. Bizim köyün üstündeki yüksek dağlarda var. Gördüğünüz gibi. Ağlıyorduk ha burada 15-20 gün önce, bu kar ne zaman kalkacak, ne zaman kalkacak. Kar falan da kalmadı. Bakın böyle. Şu anda ortalık yeşermeye başladı arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Oradan güneş vuruyor. Köpeklerim yok. Nereye gittiler bunlar? Bunlar bayağı bastı gittiler önden arkadaşlar. 2 gündür zincirdeler. Dün hayvanları çıkarmadım. Aşırı bir derecede rüzgar vardı. Böyle kıyamet kopuyordu resmen. Dün bırakmadım. Onlar da zincirdeydi köpekler. O yüzden bugün biraz enerjileri full. Bayağı bir ilerideler. Oynuyorlar orada. Göstereceğim şimdi size. Bakın şimdi köpekler burada oynayarak geliyorlar. Gel oğlum gel. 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 Bakın ne yapmışlar birbirlerine. Bakın hele bakın. Gel oğlum. Gel. Gel. Sabah cobaza vurdum arkadaşlar bir tane. Mafyaya bindi. O kattı karıştırdı ortalığı. O yüzden ona bir tane vurdum. Yobaz oğlum. Hadi oğlum. Tut. Tut. Gel abi yanı gel. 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 Gel bu yanı gel. Gel. Gel oğlum gel. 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 Oradan güneş vuruyor arkadaşlar şöyle. Gel oğlum gel.
Haydi oğlum tut tut. Karo kaçtı. Yobaz kaçtı oğlum. Han. Ha ha ha. Pişt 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 pişt. Pişt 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 pişt. Ha, dumana bakın. Ne var oğlum ileride? Ne var oğlum? Ne var oğlum? He? Ne var oğlum ileride? Duman. Seni yerim lan. Seni yerim lan. Duman. Hayvanlar da böyle otlayarak gelsinler peşime. Ben de önden gideyim böyle. O Duman yattın. Kızım. Kızım yattın. <laughs> Şu boya bakın, şu uzunluğa bakın arkadaşlar. Şu tipe bakın. Yok, bilerek yapıyor bakın. Kardeşleriyle oynayacak. Şimdi bu yatıyor ki kardeşlerinin yanına çağırmak istiyor. Bakın dişlerine. Duman tut, kardeşin geldi. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım oğlum. Al, al Karo. Yobaz tut oğlum. Al, al. Pişt, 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 pişt. Tut. Tut oğlum tut. Arkadaşlar bazen böyle sağa sola kıs kıs yapıyorum. Alışsınlar, öğrensinler. Ben köpeğe os kıs dediğim zaman suratıma baktım, ben sinirleniyorum gerçekten. Ya köpek os kıs diyorum işte, bir şey var da. Sıkıntılı bir ortam. Yani anla ki bu bir sorun demektir. Ama köpek halen yüzüme bakıyorsa <laughs> ya sinirleniyorum işte onlara öyle. Ama benimkileri iyi alıştılar. Os kıs dediğim zaman geziyorlar böyle daha yukarı. Karo yine kertenkele mi yakalıyorsun oğlum? Ne var orada oğlum? Kertenkele. He? Kertenkele mi var oğlum? Karo. Arkadaşlar işte köyümüzün hali de bu. Ovamız da bu.
Köyümüzün altına. Şu köyde başka bir köy arkadaşlar, aramızda 3,5 kilometre fark var. Sınırımız. Şu gördüğünüz düz aracı komple bizim köye aittir. Şöyle gidiyor arkadaşlar bakın. Böyle şurası da bizim köy. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.